Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kaderimin Oyunun yeni bölümünde bakın neler olacak. Cemal Asiye'den bir şans daha ister. Peki Asiye Cemal'e şans verecek mi? Helin Cemal ve Asiye arasındaki gerçekleri öğrenecek. Peki Helin bundan sonra ne yapacak? Bu güzel videoya geçmeden önce Gerçek Fragman T V YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol. Her zaman ilk sen izle. Kaderimin Oyununda yeni bölümde yine heyecan dorukta olacak. Necmi'nin gelişiyle Asiye ve Mahir yakınlaşır. Çünkü Necmi Asiye'den para ister. Mahir de Asiye'ye yardım eder. Asiye'ye yardım etmesi Mahir ile Asiye arasında bir aşkı başlayacak. Diğer yandan Cemal Asiye'den bir şans ister. Ancak Asiye Cemal'e şans vermeyecek ve Asiye Mahir'e şans verecek. Helin Cemal ve Asiye arasındaki gerçekleri öğreniyor. Zahide ise şüphelenir Mahir'den. Evlenmediğini ispat etmek için Raci ile beraber D N A testi yaptıracaktır. D N A testinin sonucunda ise Nergiz ve Uğur Mahir'in çocukları olmadığı ortaya çıkar. Mahir'in yalanları da ortaya çıkacak ve Mahir bu defa Asiye ile gerçek evlenecek, çocuklar da üzerine alacak. Sizler de YouTube kanalımıza abone olun.